İyi günler efendim. Ekonomi gidişatı soruyorum. Nasıl, emekli miyiz? Geçinebiliyor muyuz? Ay sonu nasıl getiriyoruz?
Çok şükür elhamdülillah. Türk'üz, Müslümanız biz.
Elhamdülillah.
Kanaatkar insanlar her zaman hakkına razı olacak. Hırsızlar da cezaevinde sürünür. Cumhurbaşkanımız da övünüyor, dünya lideri. Öbürü bak mahkum. Mahkum öbürü mahkum.
Hangi dünyanın lideri abi?
Bütün dünyanın lideri.
Peki ayakkabı kutularına ne oldu abi?
Ya onları sen boş ver. Sen öbürünü yap.
Boş mu verelim?
Kamyonlarca hırsızlık yaptı.
Kim yaptı abi?
Niye söylemiyorsun?
Gözünde gördün mü?
İmamoğlu. Kim yaptı?
Peki neden Sayıştay raporunda yok?
Ya boş versene sen. O ömür boyu çıkamaz cezaevinden.
Bu memleket babalarının çiftliği değil. Bu memleket halkın memleketi, Atatürk'ün memleketi.
Vergi veriyoruz bir de.
Anladınız mı? Burayı kuranın memleket. Osmanlı zamanında o kadar çok pislikleri, o kadar çok devrişmeleri şey yaptılar ki.
Durumda abla, ekonomi de sorayım.
Almış başını gidiyor. Şöyle geziyorum. Çok sıkıldım evde. Çıktım dışarıya. İnan hiçbir şeyin yanına gidemedim. Emekli eşiyim. Yazık günah değil mi bu insanlar? Özendi, simit almaya kalktım alamadım. 20 lira dedim. Veremeyeceğim bu simit parasını.
Bir simit alamıyor emekli abla.
Alamadım işte. İster inanın ister inanmayın. Bu ne ya? Hastaneye gidiyorsun gidemiyorsun. Postaneye gidiyorsun gidemiyorsun. Bu ne ekonomi? Bu nasıl bir şey? Yıkılmış gidiyor. Memleket satılmış gidiyor. Yazıklar olsun. Bu duruma getirip de bir simit alamayanlara. Acıma duyguları yok. Evlerinde kut sütü kuru üzüm yiyorlar. Bu insanlara yazık günah değil mi? Bu insanlar şurada o kadar mutsuz ki gülen bir insan görebiliyor musun? Neşeli bir insan görebiliyor musun? Hepsinin suratı asık. Hepsi yere bakıyor.
Kim bakıyor?
Gitsinler artık. Doymadılar mı? Yıllardır başa geçmiş. Yediler, içtiler. Helali hoş olsun. Şimdiden sonrasını bize bıraksınlar. Yeter. İsyan ediyoruz artık.
Sandık gelmeli mi abla peki? Erken seçim şart mı?
Gelmeli gelmeli.
Bir an evvel, bir an evvel.
Hemen hemen.
Hemen.
Durumumuz
Yarından itibaren hafta sonu.
yani.
Hemen gelsin.
Kendine güveniyorsa sandık getirsin diyorsun abla. Kendine güveniyorsa sandık getirsin diyorsun.
Evet, hemen hemen.
İstiyorum hemen bir gün sen, bugün değil, şu hafta sonu pazar geliyor. Önümüzdeki hemen kursunlar.
Dün pazardan 350 liraya peynir aldım.
O zaman görecekler. Hiç korkusuz söylüyorum. Kusura bakmasınlar. Bizim canımızın yandığı kadar onların da canları yansın.
Sence ne durumda abla ekonomi gidişat?
Çok kötü, çok kötü. Benim iki tane çocuğum var hasta. 6,5 lira yetim maaşı alıyor. 6,5 lira.
Ne yiyip içiyorsun abla 6,5 lira?
Simit, simit. Ya yemin ederim bak. Benim kocam çalışmış 40 sene, ölmüş. 6,5 lira alıyor.
Hak mı adalet mi bu abla peki?
Akciğer ameliyatı oldu benim büyük oğlum. Küçük oğlum menenjit hastası. Var ya bir de başımdalar.
Yani duvar mı yiyeyim ben? Yani bu kadar acımasızlık olmaz ya. Yemin ederim. Başka bir şey diyemeyeceğim.
Ya bu rezillikten başka değil. Memlekette bir insan mutlu olamıyorsa, bir simiti, bir kahveyi içemiyorsa yazıklar olsun yönetenlere. Yabancı ülkelerde en ufak bir şeyde istifa edip gidiyorlar bunlar.
Bir de gülüyorlar ha.
Niye istifa etmiyorlar? Yani bu memleket babalarının çiftliği değil. Bu memleket halkın memleketi, Atatürk'ün memleketi.
Yani vergi veriyoruz bir de.
Anladınız mı? Burayı kuranın memleketi. Osmanlı zamanında o kadar çok pislikleri, o kadar çok devrişmeleri şey yaptılar ki şimdi bu Atatürk onu kurtardı.
Onlar dinler.
Çok sinirli konuşuyorum. Memlekete cumhuriyeti kurdu. Memlekete düzeni, intizamı koydu. Fabrikalar açtı. Bütün her şeyi yaptı. Gelenler 23 senede sattı sattı yediler. Bir de ekonomi benden sorumlu diyorlar. Başka bir şey demiyorum. Bu da onlara yeter. AKP'de insaflı, merhametli birileri varsa, bakan varsa, vekil varsa ki var yani, bunların ellerini şu vicdanlarına koyarak da biraz insanları, 16 milyon alan insanları düşünsünler. Yazık, günah.
Mı? Ekonomiyi soruyorum. Ne durumda emekli abi?
İyi değil.
Neden iyi değil abi peki?
Saraydakilere iyi de vatandaşa iyi değil.
Ama saraydaki seçilmeden önce dedi ki verin bana yetkiyi görün onunla bununla nasıl uğraşacağım görün dedi.
23 senedir veriyoruz. Ne oluyor?
Şart mı erken seçim? Sandık gelsin mi? Gelecek kaygısı yaşıyor musun bir genç olarak?
Dünya gel buraya. <laughs> Sadece ben burada yanamam. Başlayayım mı konuşmaya?
Başla tabii. Gelecek kaygısı yaşıyor musun efendim?
Yaşıyoruz tabii yani. Ben Güzel Sanatlar Lisesi okuyorum. Ona rağmen gelecek kaygısı yaşıyorum. Senin söylemek istediğin birkaç bir şey var mı?
Ne durumda ekonomi gidişat?
Ekonomi berbat zaten. O konuda konuşulacak çok bir şey yok da. Yani bir tane simitin 50 lira olduğu bir dönemdeyiz. Benim küçüklüğümde simit 7 liraydı abi. Ben hatırlıyorum yani. Şu an 50 liraya bir tane simit alamıyoruz. Haftalık harçlık olmuş 1000 lira. 1000 lira bile vermeyen aileler var. Orası çok ayrı. 700 liraya hafta geçinmeye çalışıyor öğrenci olarak ve kantin fiyatları zaten uçmuş. Hiçbir şekilde öğrenci olarak geçinmek çok zor yani. Geçenlerde bir tane abla durdurdu beni, işte kanser hastası. Yani benim param olsa ben kendime gider bir şey alırım zaten. Bir yemek bir şey alırım. Öyle düşünüyorum, bu kadar.
Erken seçim şart mı peki?
Şart. Çünkü yaşlıların bu konuda çok bir düşüncesi olduğunu düşünmüyorum ben. Belki bencillik olabilir ama yaşlılar bu konuda çok bir şey yapamıyor. Çünkü herkesin kafa zihniyet aynı. Gençler belki bir şey yapabilirse gençlerde de farklı zihniyette olan insanlar var ama her zaman haklı olduklarını düşünüyorum ben. Şu anda da işte yolda görüyoruz, yine böyle yapıyorlar, telefonunu çıkar. Telefondan bir şey anlıyorsak <laughs> çıkartalım yani telefonları, bakalım. Bu kadar.
Nasıl Türk gencine bir tane telefon çok mu görüyorlar?
Çok görüyorlar. Şöyle, o insan belki o telefonu aylarca çalışıp alıyor. Ama işte <clears throat> onlar için 5 günlük bir masrafmış gibi geliyor.
O şekilde Türkiye bu halde yani <laughs> berbat.
Teşekkür ederim. Ne durumda alım gücü vatandaşın?
Ekonomiyi soruyorsun. <laughs> Herkes biliyor ekonominin ne olduğunu, görmüyor musun?
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak ablam?
Çocuk çoluğun geleceğini.
Onlara mı gelecek bırakalım?
Vallahi ben büyüttüm. Ben büyüttüm, evlendirdim.
Maşallah.
Ekonomileri de güzel. Artık halk düşünsün, ne yapayım?
Çok şükür. Komşununki nasıl?
<laughs>
Komşusu aç olan
Komşusu aç olan ben. <laughs> Ay.
komşusu açken tok yatan bizden değil diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Yani vallahi bilmiyorum ne olacak böyle.
Nasıl düzelecek abla cennet vatanımız?
Yani bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Bir değişim şart mı peki abla?
Değişim şart mı? Nasıl yapsın? İnsanlar ne yapsınlar? Ellerinden bir şey gelmez ki.
Sandıkta insanların değiştirmesi şart mı o anlamda?
Ha. <laughs> Sandık mı kuruluyor? Öyle bir şey mi var? <laughs> Yani ne bileyim ben, sandık mı varmış?
Olmaz mı diyorsun artık?
Neymiş o?
Hukuk, adalet ne durumda abla?
Ay hukuk sormayın. Hukuk bana hukuk demeyin. Hukuk demeyin yani 7 tane mahkemem var.
Ama herkese lazım olacak adalet.
7-8 tane mahkemem. Hak hukuk yok. 6 senedir İzale Şuur davası devam ediyor.
6 sene.
6 seneyi geçti. Hiç yani hukuk işlemiyor. Bitti, bitti hukuk gibi geliyor bana, bilmiyorum. Ona aile yeni boşandım ben daha. Aile mahkemelerinde yani darp davam devam ediyor.
Hayırlısı olsun.
Yani adalete güvenmiyorum, hukuka güvenmiyorum, ekonomiye güvenmiyorum. Artık bütün güvenim her şeye güvenim sarsıldı.
Güvenecek bir şey kalmadı mı abla?
Allah var. <laughs> Allah'a güveniyoruz sadece.
Şüphesi amenna o şüphesi.
Hadi kolay gelsin.
Peki bir değişim olmalı mı abla? Hükümetin değişmesi lazım mı?
Valla insanların değişmesi lazım. Her tarafta bir çürümüşlük var. Her tarafta hem düşüncelerin değişmesi lazım, ahlakın değiştirilmesi lazım, dolandırıcılığın olması lazım.
Düşüncelerin değişmesi lazım diyorsun.
Her tarafta bir dolandırıcılık, herkes birbirini kandırmanın peşinde.
Yok, adamın cebinde para yok. Ne yapsın, dolandırıyor seni.
<laughs> Derler ya, hırsızın çalması şeydir diye. Yani bir şey, ahlak gitti. Artık TV, televizyonlar mı diyeyim, dijital şeyler mi diyeyim, televizyon mu diyeyim.
Bak onları kısıtlamıyorlar. Benim kanalımı kısıtladılar abla.
Ha.
Bak.
Televizyon, o reyting için o diziler var ya, erkeklerin aile hayatını bitirdi. Aile hayatı bitti.
Peki RTÜK Başkanı neden buna çare bulmuyor da sokak röportajlarına saldırıyor?
Onu bilmiyorum. RTÜK, RTÜK, RTÜK. RTÜK. RTÜK niye var ya? Ben bilmiyorum RTÜK. Erkeklerimiz gitti.
AK Parti'yi kalkındırmak için var abla.
Bak bizim erkeklerimiz gitti. Erkek çocuklarımız gitti. Herkesin 2-3 tane karısı var. Elindeki karıları bırakıyorlar. Yani ben RTÜK'e ah bir görsem, ah bir görsem neler söyleyeceğim o RTÜK'e. Ah karşıma gelse neler söyleyeceğim. Yok. Basın yani
Peki bu hükümete hiç oy verdin mi abla daha öncesinde?
hükümete mi?
Bana hükümet deme.
Bu kadar mı abla?
Hükümet deme ya. Bana siyaset deme. Siyaset demedim.
Teşekkür ederim abla. Ekonomik gidişat soruyoruz. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Gayet iyi.
Sıkıntı yok diyorsun.
Yok abi gayet güzel.
Nasıl, emekli miyiz abi?
Belli oluyor ya, çalışmaktan geliyoruz.
Çalışmaktan mı geliyorsun abi?
Çok iyi, çok iyi. Allah daha bugünü aramayalım.
Aratacak bir şey kaldı mı abi?
Olmaz oğlum. Ya para başka bir şey kardeşim. Parayı her zaman kazanırsın. Ülke elden gitti be. 20 milyon mülteci var ya. 4 sene birisi mülteci ya.
Ama gelsinler daha diyor hükümet.
Gelsin abi gelsin.
Gelsin mi?
1950'den bu yana geliyor.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Ekonomik gidişat ne durumda alım gücü?
Buyurun efendim, buyurun. Sizce nasıl olabilir?
Berbat, berbat, berbat.
Nasıl olabilir sizce?
Neden berbat?
Berbat çünkü kimse mutlu değil. Yani herkes kan ağlıyor, esnaf kan ağlıyor. Ellerimiz boş yani şu an gayet.
Yani şöyle diyeyim, asgari ücretin 22, emeklinin 16-19 arası olan bir ülkede hiçbir şeye elimizi uzatamıyoruz.
Aynen. Aynen.
Nasıl ekonomi iyi olabilir? Kiralar 30-35'ten aşağı kira yok ama maaşlar 20 bin lira.
Yani asgari ücret 22 bin, 23 bin, kira 40 bin. Yani nasıl böyle bir şey?
Var mı böyle orantı sizce?
Aynen.
Erken seçim şart mı? Sandık gelmeli mi?
Ya erken seçim tabii şart ama gelenler de biraz şöyle şapkasını önüne koysun, düşünsün ve ne yapacaklarını şu ülke için, artık koltukları için değil, ülke için. Bizim istediğimiz bu. A partisi, B partisi demiyorum artık. Ama sadece gelen kişi şu vatandaşı ve benim ülkemi düşünsün. Ülkem elden gitti. Ve çoluk çocuğumuzun, torunlarımızın yarınları güvende değil. Sizlere kolay gelsin.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol.
İyi.
Ekonomiyi soruyorum abi, ne durumda geçim?
Kötü, zor.
Neden zor, neden kötü?
<laughs> Üretim yok, yönetim yok. İyi yönetilmezse bir ülke üretim de olmaz dolayısıyla. Öyle yani.
Peki gençlerimize nasıl bir Türkiye bırakacağız bu şartlar altında?
Benim gibi yaşlı birinin bu soruya cevap vermesi zordur. Maalesef iyi bir Türk, iyi bir ülke bırakamıyoruz.
Erken seçim şart mı abi? Sandık gelmeli mi?
Şart gelmelidir. Siz neredensiniz?
Teşekkür ederim. Biz halktan tarafız abi, vatandaştan tarafız. Teşekkür ederim abi.
Abi bana.
Efendim, bir genç olarak gelecek kaygısı yaşıyor musun?
Abi bir genç olarak gelecek kaygısı yaşıyor muyum? Şöyle yaşıyorum ama ne yönden yaşıyorum abi biliyor musun? Şu artık cep para mara artık yani şurada para var mı yok mu o mevzular bence artık kesin mevzular. Yani artık ekonominin kötü olduğu kesin bir şey. Ama neden kötü ve ne yolla düzeltecek bence bu meseleler daha önemli abi. Şimdi mesela Türkiye abi o kadar kapitalist bir ülke oldu ki, o kadar kapitalist bir ülke oldu ki abi. Artık var ya canımız ciğerimiz her şey tüketelim tüketelim tüketelim, ne tarım var abi, ne sanayileşme var, ne hiçbir şey yok. Bütün her şeyimizi yabancı ülkelerden gelen işte turistlerin memnun etmeye harcıyoruz abi. Bütün tarım şeylerimiz gitti zaten. Ben ekonomiyle de bazen genellikle ilgileniyorum abi. Şimdi biz bu artık tutabilmek için o kadar kapitalistleştik ki abi. Bir de orta sınıf bir ülkeyiz bir de. Orta sınıf ülkeler abi böyle kapitalist düzenlerde hep çökerler. Çünkü yüksek ülkelerle Mücadele edemezler abi. Ve biz şu an boğazlarımız var. Ve Türkiye boğazlarını biz şu an abi ne olarak kullanıyoruz? Yol geçen hanı olarak kullanıyoruz abi. Bizim üzerimizden geçiyorlar. Biz bu küresel düzenin ortasında bir memleketiz. Bizim abi yapmamız gereken şey benim kanaatimce boğazları kapatmak abi, tamam mı? Bütün milli bir şekilde kendi kendimize var olmak abi. Yine bir Kondratiev diye bir tane abi ekonomist var. O diyor ki kapitalist düzenler abi sürekli bir atılım yapmak zorundadır. Çünkü her seferinde kar marjları düşer abi. Kar marjları düşmezse, düşerse abi sistem çöker. O yüzden her zaman atılım yapılmak zorundadır. İşte arabalar olsun, telefonlar olsun, yapay zeka olsun, bunların hepsi sistem çökmesin diye. Bu da abi insanı neye sürükler? Sürekli tüketmeye, sürekli tüketmeye, sürekli tüketmeye. İnsan sürekli tüketirse ne olur abi? Ruhen, fiziken obezleşir. Bizim yapmamız gereken abi kendi kendimize var olmak.
Önce ruhumuzu temizleyeceğiz, sonra bedenimizi.
Önce ruhumuzu temizleyeceğiz abi.
Maneviyat çok önemli efendim.
Önce ruhumuzu temizleyeceğiz abi. Kendimize bizi biz yapan değerlerden vazgeçmeyeceğiz. Türklük olsun, din olsun, bunlardan vazgeçmeyeceğiz. Bizi bunlardan vazgeçirenlerden de uzakta duracağız abi.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ne mutlu Türk'üm diye.
Ekonomi gidişat sorusu ne durumda vatandaş alım gücü? Simit yiyoruz.
Açıklamaya gerek yok. Simit yiyoruz yani. Yiyebileceğimiz tek simit var. Ekonomi bu kadar işte. Daha ne anlatabilirim?
Neden bu halde bu cennet vatan?
Vallahi yönetime soralım. Bizim yapabilecek bir şeyimiz yok. Biz Allah'a şükrediyoruz her halimize. Herkesi de Allah'a havale ediyoruz.
Ne durumda vatandaş alım gücü efendim?
Ekonomi vallahi çok zor gidiyor. Hayat pahalı desen en önde gidiyor. Kiralar desen aldı başını gidiyor, daha da betere gidiyor ekonomi. Ama hani millette param yok diye inanmıyorum. Aslında paralar var. Çok da fazla şey değil.
En çok para asgari ücrette değil mi yoksa emeklide mi var?
Emekli de bitti, asgari ücret de bitti. Türkiye'de hele ki asgari ücret tamamen bitti artık. Yani asgari ücretle geçim desen bir kişinin düşün yani sadece kirası 25 bin, 30 bin, 40 bin. Asgari ücret zaten 22 bin üstünde ne verecek bu insanlar? Elektrik, su, doğalgaz, yeme içme yok. Hiçbir şey yok. Asgari ücret 22 bin olunca, kirada 20 bin olunca ne olacak?
Erken seçim şart mı? Sandık gelmeli mi?
Erken seçim gelmeli mi? Erken seçim gelse de hiçbir şey olmayacak. Değişen hiçbir şey olmayacak.
Neden olmayacak?
Neden olmayacak? Çünkü her koltuğa gelen kişi aynı şekilde olacak. Yani bu dava böyle geldi, böyle gider. Sürmez yani. Ben hani düzelir mi deseniz ona da inanmıyorum. Hiçbir şey düzelmeyecek.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Kanal Dünya ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kanal Dünya sayfamız, YouTube sayfamız Türkiye'ye erişim yasağı getirildi arkadaşlar. Yeni sayfamızdan devam edeceğiz. Dünya prodüksiyonu olarak alt tarafa linki bırakıyoruz arkadaşlar. Mutlaka oradan destekte bulunun arkadaşlar. Bakın çok üstümüze geliyorlar. Cezaevine atıyorlar ve erişim yasakları getiriyorlar. Instagram'ımıza, Twitter'ımıza erişim yasağı getiriyorlar. Lütfen yanımızda durun arkadaşlar. Şu an dayanışma birlik vakti.
Katıl butonundan, teşekkür butonundan lütfen destekte bulunun. Maddi durumlarımız artık, teşekkür ederim. Maddi durumlarımız artık el vermiyor çünkü başa çıkamıyoruz. Sokağın sesinin kesilmemesi için lütfen katıl butonundan yardımcı olun arkadaşlar. Destekte bulunun. Halkın konuşması o kadar zorlarına gidiyor ki sosyal medya mecralarımızı kısıtlıyorlar. YouTube'umuzu kısıtlıyorlar. Erişim yasağı getiriyorlar. Bu halktan korkuyorlar. Bu da çok doğru bir yolda olduğumuzu gösteriyor. Devam edeceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Lütfen videolarımızı izledikten sonra kanalımıza, yeni kanalımıza takip edip abone olursanız seviniriz. İyi seyirler.